Şimdi. Kaç kiloyum ben ya? elli, elli iki. Beni diyor şuradan şöyle al kes. İşte birazdan şuradaki bir evi çek. Zaten bu arada renk tam açıyorum. Kargo açılım kısımlarını çok seven var. Stüdyonun mutlaka bir bakın, çok güzel. Şimdi gömleğe geçtik. Bu şekilde kozmetikleri koyacağım. Biz bunları sır.
Evet.
Var. Ay hoş geldin.
Oh! Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar. Valiz hazırlığımla açtığım, bolca terlediğim ve sürekli eleme yaptığım bir video oluyor. Şu anda nasıl ilerlediğimizi inanın hiç mi hiç bilmiyorum. Kalktığımdan beri bunlarla uğraşıyorum ve bitti. Yani kapanırlarsa sorun yok. Gidişte yirmi kilo hakkımız var. yirmi yirmi kırk. Bir de kabin boylar artık tartılmıyormuş bildiğiniz gibi. Ee, istediğimiz yani sıkıştırabildiğimiz kadar kabin boya sıvı hariç sıkıştıracağız. Ben bütün sıvıları kendi valizime koydum zaten. Esat'ın e, valizini bir büyüttük. Yani biraz değişiklik yaptım. E, dün Esat'ın valizini hazırlamıştım ben çünkü ama onu bir boy büyüttük. Çünkü dönüşte altı kilo fazlamız var. Hani bir şeyler alıp koyarız diye e, onu da eklemiş oldum. otuz gün kalmasaydık bu kadar şey almazdım ama otuz günden dolayı birazcık fazla bir şey almam gerekti. Şimdi hiç toparlama yapmayacağım evde. Zaten e, akşam gelecek Esat'ın ailesi. Aşağıyı bir toparlayacağım. Üst katta çok toparlanacak bir şey yok. Bu oda zaten şu anda tam bir felaket. E, bu odadan valizler çıkmadan burası toparlanamayacak. Ona artık akşam bakarım. E, zaten akşam işte kaşımı falan alacağım. Bir cilt bakımlarımı yapacağım. Ondan sonra yatacağım. Duş alıp yatabilirim büyük ihtimalle. Çünkü sabah kalkar kalkmaz hani giyineyim çıkayım istiyorum. Valizleri de geceden hazırlamış oluruz. Böyle. Öpüyorum sizleri. Artık videonun geri kalanında biraz yemek yapacağız, biraz düzen yapacağız, biraz temizlik yapacağız gibi gibi bir şeyler yapacağız. Aşağıya süpürecek Esat geldiği zaman ben de robotun haznesini dolduracağım, su haznesini. O da bir siler zaten. Mutfak gayet topluydu. Bir tane çekimim var, onu halledeceğim şimdi. Sonrasında yemek hazırlığın, yemek hazırlığına geçeceğim. Bunlar kapanırsa iyi. Gerçekten iyi. Çok şey aldım çünkü. Bugün biliyorsunuz ki Esat'ın ailesi gelecek bize. Normalde yemek hazırlayacaktık. Öyle planlamıştım ama şu anda hala daha yetiştirmem gereken bir edit olduğu için dedik ki akşam yemeğini dışarıda yiyelim, daha iyi olur. Ben de hem rahatça hazırlanabilirim. Çünkü bir yandan hem revize gelebilir diye onu bekliyorum. Gün içinde çekimleri halletmem lazım. Bir çekimi de e, ürünü yanıma alıp gittiğim yerde çekmek durumundayım. O yüzden onu çok iyi muhafaza edip valize sıkıştırmam gerekiyor. Birkaç takipçim şey yazmış. Ya o montları çıkart, burası yanıyor yazmış. Ben de montu direkt çıkarttım hemen. Sizi dinledim. Çok teşekkür ederim hepinize. Bir hazırlanırım. Şöyle güzel bir akşam yemeği yeriz. Sonra da hep birlikte eve gelir bir çay içeriz. Ben de geri kalan işlerimi hallederim. Sonra güzel bir uyku çekip sabah da uçağa gideceğiz inşallah. O zaman akşam yemeğinde görüşürüz. Öpüyorum. Hazırlandım. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bulduğum tek bunlar vardı. Bunu da bavuldan çıkardım bu arada. Çünkü giyecek hiçbir şey bulamadım. Bir de giymeyeceklerimi de buruşturup atmışım. Aferin bana yani. Biraz çalışmıyor ki. Bu da evi süpürüyor garibim. Esat'tan azar yiyor.
Oğlum yapma.
Şuraya girdiği için <laughs> Esat diyor ki çık oradan, çık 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 çık. Telefonumu mu karıştırıyorsun?
Asla ve asla. Bir fotoğraf arıyorum sadece.
Hangi fotoğraf?
Arkadaşım benim özelim.
Benim özelim yalnız o, o da.
Tamam, ne zaman senin telefonun eline almışlığım var ya?
Neyse işte şimdi e, bekliyoruz, çıkacağız birazdan. Şu kartı falan değiştireyim. Bavulları en son öyle gördüğünüz gibi kapadım. Yani fiili olarak kapamadım ama benim için bitti yani. Onu Esat halledecek. Saçım çok siyah benim ya. Benim bu saçım nasıl açılacak? Akar herhalde. Yeni bir yer açılmış. Şimdi buraya geldik.
Şu patlıcanları ben Ne Oluyor Ya'da izlemiştim. Çok güzel duruyor.
Biz eve geldik. Ben yine valizlerin başına oturdum. Ee, birazdan kahve falan içeceğiz. Bayağı da terledim. Bu en sıcak, en sıcak odayı seçmişim gerçekten hazırlanmak için. Şöyle göstereyim size. Ee, bu valizi büyüttük sadece. Ee, bu, bu kabin boy. Bir kabin boy kapattım. Bu kabin boya bilgisayarım gelecek. Şu kısma falan alırım muhtemelen. Her doldurduğum çantanın içine bir şey koydum mutlaka. Yani şimdi çantanın formu bozulmaması için çantayı çantanın içine koyacağım. Anlatabildim herhalde. Aile cüzdanı da ne olur ne olmaz diye alıyorum. Kolyemi falan takabilirdim aslında. Takabilirim de hala bu arada. Şimdi bilgisayardaki son... Aa, ışığa bakın. Bak bak. Bilgisayardaki son işlerimi halledeceğim. Sonra da bilgisayarı da valize koyacağım. Kodları ben mail mi atmıştım sana? Çok demli olmasın. Bildi. <laughs> Bulamıyoruz. Ayakkabı çekeceğim.
Giysene iyi.
Ah, düşürmeden.
Bay bay.
Gidiyoruz.
Her yeri kapadık değil mi? Gazı kapadım.
Boş ver.
Şu kombi de kapatayım mı?
Kapatma ya.
Ha? Kapatmayayım mı?
İnanamıyorum. Çıktık. Kapatmış mı bu sefer?
Kapattım, şimdi hazırız.
Ya dönmüyor bak. Sen de farkında mısın? Aa, döndü.
Hazırız.
Yapıyorsun bu işi.
Çantana yerleştirin.
Hadi hayırlı yolculuklar. Anneme verdim.
Çince.
İki tane abi.
Uçağı, uçağı beklerken mi çekeceğim? <laughs>
Ne bileyim abi, kurtulalım da.
Eğer Türk vatandaşıysan buradan geçeceksin. Bir problem yaşamıştık ama bunu hızlı bir şekilde hallettik. Neyse ki ben size onu detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi pasaport kontrolüne giriyoruz.
Burası değil mi?
Teşekkür ederim. Çıktım ülkeden.
Evet. Ülkeden çıktın artık.
Gidiyor.
Kabul edildin.
Aa, yine mi bavul verdi?
Evet. Gel gel. Yabancıların kuyruğuna çok gitmek. Türklerinkine girelim.
Aa.
Yok bir şey olmaz canım. Biz kafamda hep Ağustos kalmış abi.
Şimdi Duty Free'de birazcık böyle geziyoruz ama burası inanılmaz sıcak. Şimdi böyle bir açık alan arayacağız kendimize. Buradayım. İşte bu yüzden şeyleri, e, kutularını değiştirdiler, anladın mı? Özenmesin insanlar diye. Baksana şuna yani. Bunu çocuk görse canı ister bunu yani.
Özenirsin abi. Gel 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 gel. Ha bak şunları çeksen çok tatlılar.
Şey yapıyorlarmış, yarışı yapıyorlarmış aralarında.
Yarışıyorlar.
Hangisi daha önce gelecek gidecek.
Teyzem kazandı.
Kazandı. Kral. Ben onu destekliyordum zaten.
Kral, aynen. Bravo. Valizi Esat'a verdim. beş dakika taşıyorum, sonra Esat'a veriyorum yine valizi ben. Aa bak burada belki daha uygundur. Hani burası küçük duty free gibi düşün.
Lütfen dikkat. Pegasus Hava Yolları P C bin iki yüz
Express.
Bence daha pahalıdır.
on yedi sefer sayılı Polonya uçağı üç yüz yedi B numaralı çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır.
Yani ama böyle hani daha kötü yerler daha ucuz olur ya, böyle köhne yerler. He? Yarışıyoruz hadi.
Yolcuların çıkış kapısından uçağa gelmeleri rica olunur.
Ben daha hızlıyım.
Attention please. Pegasus Airlines flight number P C one two one seven two is ready for departure.
Düşersem <laughs> Esat.
Passengers are requested to proceed to gate number three.
Onlar öyle yarışmadılar ama. Adam kaybedeceğini bilerek yarıştı. Ya, amca romantiklik yaptı. Neyse işte yani o kadar çok boş vaktimiz var ki bizim. Teras arıyoruz. Açık alan. Çok gittik. Dere tepe düz gittik. Ya böyle işte iki saat havaalanında böyle boş boş takılacağız. Ne yapacağız? Bir şey yapmayacağız. Oturacağız. Bir şey yiyip içmiyoruz. Havaalanında bir şey yiyip içmeyi gereksiz buluyorum. Turuncu bir Dyson bulduk burada. Ama fiyatlar tabii yüksek Türkiye'ye göre. Hayır ya, ben fiyatlarına bakıyorum. on beş euro şu altı yedi tane.
Şu senin baktığın yirmi üç euroymuş bak. Aynen.
Gerçekten mi? Şimdi tam bizim kapımızın olduğu yerde böyle bir açık alan bulduk. Gayet de güzel, havadar en azından. Ya bir şey söyleyeceğim. Biz daha önce de bu havaalanına geldik ama hep iç hatlarda geldik biz bu havaalanına. Ve ee, şey böyle değildi yani. Aşırı kalabalık zaten ve havalandırmalar böyle yetersiz kalıyor bayağı bir. Dönüşte İstanbul Yeni Havalimanı'na iniyoruz. En son gittiğimizde Atatürk'ten gitmiştik.
Kapısından yolcu alımına hazırdır. Yolcuların çıkış kapısından uçağa gelmeleri rica olunur. Attention please. Pegasus Airlines flight number P C three one six two Tbilisi is ready for
Tamam. Ben zaten uçak kalkınca şeyi haber ederim.
Şimdi uçağa bindik. Bir yirmi dakika, yarım saat sonra falan kalkacak.
Beraber. Sıkıntı yok yani.
üç saat falan da yolculuk sürecek.
Öyle tamam mı? Simge telefonu açık bir şey olursa yazarsınız.
Ben de o esnada size çektiğim bavul hazırlığını editleyeceğim.
Aha. İşte yapınca yetişmeye çalışayım ben.
Muhtemelen de indiğim zaman onu paylaşmış olurum. Böyle çok yorulduk ya.
Tamam mı? Sen de Allah'a emanet ol. Çok öpüyorum.
Gerçekten hani yorucu bir havaalanı şeyiydi.
Allah'a emanet.
Hiç böyle olmuyordu. Ama burası birazcık böyle içimizi kararttı.
Evet Simge Hanım. Bütün yol uyudu.
İşte.
Ha? Family visit dersin.
Family business.
<laughs> Hayır, business değil, family visit. <laughs>
People.
Ay. Supernatural esprileri falan.
Esat, burayı çekme, ben gidebilirim. Biz uçaktan indik. Şimdi bavulumuzu almaya geldik. Pasaport kontrol. Pasaport kontrol. Bir şey söyleyeceğim. Biz o zaman gümrük şeyinden de geçmiş olalım.
Hı. Belki bak çıkışta bir daha çevirirler, bir şey yaparlar.
E, olabilir.
Biraz stres, stresli bir bekleyiş oldu.
Ya evet, biraz korktum ben de. Ama niye korkuyorum ki?
En uzun biz... Tamam da en uzun bizimki sürdü.
En uzun bizim sürdü ve parmak izi falan olunca dedim. Bir de benden parmak izi aldı sadece, farkında mısın?
Evet.
Öyle şimdi bavulumuzu bekliyoruz. Sonra da çıkacağız buradan. I say hello.
Bir kat üst kata çıkacağız.
Biz indik. Her kontrolden geçtik. Bavullarımızı da aldık. Artık yemekte görüşürüz.
Artık rahatız, evet.
Evet, biraz yorulduk çünkü.
Ama burada da yağmura yakalandık.
Evet ya, yağmur yağıyor şu anda.
Her yerde yağmur.
Hoppa.
Mı?
Acıktım. Gerçekten acıktım. Bir şey yemedik ki.
Aslı börek tost yedim ben.
Ben stres oldum Aslı börekteyken.
Şey, biletlerin yerinden dolayı değil mi?
Aynen. Gerçekten o kadar kötü bir havaalanı ki.
Yoda merhaba. Merhaba, biz geldik. Gel kokla önce bizim kokumuzu al gel. Aha sonunda derini hissediyorum. Sıcacıksın. Sıcacıksın, bu nasıl bir deri?
Şimdi eve geldik ve ben bavulları birazcık açacağım. Bir de şöyle makyajımı birazcık tazelerim ve yemek yemeye gideceğiz sonrasında. Şimdi banyoya geldim. Bu arada biz Esat'ın kuzeninde kalacağız. Ee, sonrasında bir kere de başka bir kuzeninde kalacağız. Ve ayın otuzunda da Amsterdam'a gitmeyi planlıyoruz. Bundan sonraki video ya da ondan sonraki video Amsterdam videosu olabilir. Ee, çok emin değilim. Buradayken bu planlamaları çok iyi yapamayacağım ama yine videolar gelmeye devam edecek. Ben şimdi böyle birazcık makyajımı tazeleyeceğim çünkü biraz gitmiş. Uzun tripodu getirmekle çok iyi yaptım. Ee, diğer en uzununu getiremedim. <laughs> Sığdıramadım çünkü. Biraz fondöten süreyim yüzüme. Bunları da bir yere koyalım. Şöyle. Ay, o kadar yorgun hissediyorum ki kendimi. Ve e, pasaport kontrolünden geçerken işte en son Almanya'ya girdiğimiz zaman benden parmak izi istediler ve diğer kişilere bakıyoruz. Herkes çok hızlı bir şekilde geçti. Allah Allah dedik, işte kaç gün kalacaksınız diye sordular. E, parmak izi istediler vesaire vesaire, işte niçin geldiniz dediler. Biz dedik Allah Allah, yani herkes böyle giriyor, pasaportunu veriyor, çıkıyor. Neyse ki hiçbir sıkıntı da yaşamadık. Ve geldik. İlk gün genelde böyle birazcık dinlenmeyle geçecek. Yani uzun süre kalacağımız için böyle hani bütün programları böyle üst üste yapmamayı düşünüyoruz. Yani böyle kısa süreli gittiğimiz yerlerde ilk gün bile onu değerlendirmeye çalışıyoruz ama şu an ilk gün sadece dediğim gibi yemek yiyeceğiz, biraz dinleneceğiz, birazcık birlikte vakit geçireceğiz. Bence bu fondöten benim işimi görür. Biraz kapatıcı sürelim göz altımıza da. Şu an sizden mesafe olarak bayağı bir uzaktayım ama bazılarınıza çok yakınım. Belki denk gelebilebiliriz yani. Yani biz genel olarak hep programlarımızı yaptık ama belki karşılaşabiliriz. Çünkü çok fazla yazan oldu Hamburg'a geldiğimi söyledikten sonra. Buradan beni Almanya'dan izleyen herkese de selamlarımı göndermiş olayım. Belki sizlerle denk gelebiliriz. Ee, Almanya'da da dolaşacağız, gezeceğiz birazcık. Ee, şey yazan da olmuş, hani vize aldınız niye Almanya'ya gidiyorsunuz diye.
E, tamamen aslında bir ziyaret gibi düşünün bunu. E, uzun süreli kalacağız ve e, farklı yerlerde görmek için aslında ikisi bir arada gibi düşünebilirsiniz. Öyle diyeyim. Kaşlarımızı tarayalım. Kaş sabitleyici getirmemiş olabilirim biliyor musunuz? Yani yapmışımdır. En kötü Esat'ın box'ını kullanırım. Bu arada burada uyguna bulursam alacağım şeylerin başında bu. Ve o size dediğim Glow Cherry var ya, onu bulabilir miyim bilmiyorum ama o tarz bir alışveriş yapmak istiyorum. Yani kozmetik alışveriş yapacağım daha çok. Kıyafet falan almayı düşünmüyorum. Yeterince getirdim zaten. Hayatım.
Neredesin?
Banyo nerede olacağım?
Şu şey maç parfümü alacağım ya.
Esat, wax aldın mı yanına?
Bak mı?
Aldın mı?
Aldım.
<laughs> Sapasağlam get ürün yerleştirme yaptı ya.
Ürün, yer... <laughs> ürün, ürün yerleştirme.
Gerçekten. Bu arada şampuanımızı gördüğünüz gibi buraya da getirdik.
Her yere. Bir iki tane getirdim hatta. Hatta dur bak bunu da getirdim.
Tonik ben de getirdim. Eşyalarımı hemen buraya dizdim. Koyayım böyle. Bunu da böyle koyayım. Böyle. Şimdi yemek yemeye geldik. Sos, ketçap, mayonez. Çok yanlış yerdeyim değil mi şu anda?
Neler yaşıyoruz?
Hamburgerlerimiz geldi.
Parmesanlı mayonez.
Yemediğim için. O eski bir anlaşma. Şu an mesela yeni yurt dışından işte. Nasıl şeftali? Oğlum zaten burada olması gerekiyor. İspanya'da üretiliyormuş.
Yazıyor nereden geldiğini.
Son kocaman.
Pahalı ama. Ben her şeyi yirmi altı yetmiş bir ile çarpacağım. Aa, Türk ayranı buldum. Körfez.
Bak meyveler pahalı baya.
Meyve çok pahalı. Türkiye'nin gözünü seveyim. Çiğ kaju. Değil mi?
Evet.
O bize hala oluyor mu?
Bak bunlar ne kadar pahalı.
üç euro. Da, bu ucuz ya. Çiğ kaju bu kadarını alabilir misin?
üç euro. Kaç grammış?
iki yüz yetmiş beş gram.
Hemen hemen aynı fiyat.
Bilmem.
Tam olarak. Aa şey, Sedat al bir tane aynen.
Sedat.
bir kırk dokuz euro.
Sedat hemen. Dönüşte alacağım ben onları.
Dönüşte alırız aynen. O büyük Kinder'den neden yok? Büyük Kinder şeyde gördüm. Duty Free'de de <laughs> çok pahalıydı.
Yumurta büyük yumurta mı?
Evet. O ne ya?
Ha tamam onu almayayım.
Ben bunu alacağım.
O ne oğlum?
<laughs> Ya.
Muz var içinde, iğrenç.
<laughs> Çok güzel bir şeydir kesin.
<laughs> İğrenç.
Bir şey diyeceğim, gerçekten bu çok kimyasal duruyor ama ya.
Bir şey söyleyeceğim.
İğrenç, iğrenç.
Ona iki...
Benim canım ne çekti böyle.
Bak Eser baksana.
Oha pakete bak.
Aa, bunlara bakmamız lazım.
<laughs>
Ama bir oturuşta değil.
Ama marshmallow.
Aa, bu Bim, Bim'de satılan çikolatalardan değil mi?
Aa şey, M and M'in değişiği. Bundan alalım Sedat'a. Kocaman toz. <laughs> Aa, bunu sana getireceğiz Sedat gelirken.
Evet ya, çok istedim o günde.
kırk üç euro tuttu bütün alışveriş ya.
Verdim tamam. Biz de size bir hafta sonu bir Portekiz kahvaltısı ısmarlayalım.
Portekiz kahvaltısı.
Aynen.
İçeride o zaman.
Aynen.
Bu ne be?
Salatalık.
<laughs> Salatalık.
Bu ne, bir dolap jelibon almışız.
Aynen.
Esat almıştır onları.
Ben aldım hepsini.
Evet, biz eve geldik. Böyle birkaç saat falan da oturduk ve bugün gerçekten inanılmaz çok yorulduk. Yani ben dün gece zaten hiç uyumamıştım. Şimdi artık uyuyacağım birazcık. Sabah erken kalkacağım ve videoyu yetiştireceğim sizlere. Bir şey yapmayacağım. Sadece makyajımı çıkarmak istiyorum. Şunlara getirmiştim zaten hatırlıyorsanız ki. Onları bir çıkartalım. Şu Clinique'in balmını getirdim. Zaten her gittiğim yere biliyorsunuz ki bunu götürüyorum ve muhtemelen buradayken de biter bu. Da bitmeye de bilir. Makyajımdan bir kurtulursam. Bu arada gözünü yakmıyor mu diyenler oldu bunu. Hiç yakmıyor. İçeride bir yatak yapılıyor şu an biz. Yarın hava mesela yağmurlu. O yüzden çok böyle dışarıda bir şeyler yapmayacağız. Daha çok böyle alışveriş tarzı şeyler. Böyle sizi birazcık gezdiririm. Zaten dediğim gibi çok günümüz olduğu için her şeyi de böyle birkaç güne sıkıştırmaya da gerek yok. Böyle yavaş yavaş gezeceğiz sizinle. Şunu bir takalım. Yanıma bunu getirmiştim. Zaten size de demiştim ki sürekli bunu kullanacağım diye. Ben şimdi bununla yüzümü yıkıyorum. Peşine hemen nemlendireceğim. Serumumu süreceğim ve yatacağım. Her yerde bakıma devam ediyorum. Bakar mısınız? Tertemiz oldu yüzüm. Hiçbir gün bunu aksatmamak gerekiyor işte. Hemen şöyle peşine bir nemlendirici. İşte işin kötü yanı da bu benim uykumu açıyor ve gerçekten uykuya bile zor dalıyorum. Ama öbür türlü de sabah çok mutsuz uyanıyorum. Hemen şöyle Estee Lauder'ın.
Yatmak için hazırım. Hemen dudağıma da şöyle küçük bir balm süreceğim. Bunu çok kez tavsiye ettim. Bunu çok kez tavsiye ettim size. Hala denemeyenleriniz vardır muhtemelen ama gerçekten denemeniz gereken bir dudak balm. Bazen bana soruyorsunuz. Ben mesela çoğu zaman dudağıma hiçbir şey sürmeyip sadece lip gloss sürdüğümde bile o pembelik, o renk kalıyor yani. Bunu kullanmaya başladığımdan beri de hiç böyle soyulmuyor vesaire, hiçbir şey olmuyor. O zaman şimdi uyuyorum. Yarın tekrar görüşürüz. İyi geceler.